Bu yüzden sabırlı zaten. Bursa'yı alamamış olabilir. Lakin Bursa civarında ne kadar köy, ne kadar kale varsa hepsini bir bir aldı. Bir kere bile yenilmedi. O gün bir kurdun nefesini ensemde hissetmenin ne olduğunu anladığım gündü. O gün kursağımda sandığım lokmanın dişlerimin arasından nasıl söküldüğünü gördüğüm gün. O uğursuz kulaklarıyla nereden, nasıl haber aldı? Nasıl kanatlanıp vardı pusu yerine bilmem. Nasıl bir şahin gibi pençelerini saldı adamlarımın üzerine anlamaya bile vaktim olmadı. Sanki babasıyla yüreği bir atar gibiydi. Sanki kardeşiyle aynı nefesi alır gibiydi. Sayıları az, kurtulma imkanları yoktu. Ama babasıyla kardeşini çekip çıkardı pusudan. İşte o gün Orhan'ın kayının kaderi olduğunu anlamıştım. Orhan dedesi Ertuğrul ya da babası Osman'a benzemiyordu. Onda başka bir şey vardı. Selçuklu sultanlarının aklı, asaleti ve sabrı vardı.